Karayolları Genel Müdürlüğü tarafından yapılan açıklamada ise, Aydıncık-Silifke Devlet Yolu Büyükeceli mevki, yangın sebebiyle taşıt trafiğine kapatılmıştır. Transit trafik Aydıncık-Gülnar, Gülnar-Silifke güzergahından sağlanacaktır, denildi. Öte yandan araçlar yolda güvenlik güçleri tarafından durdurularak kontrollü şekilde alternatif yola yönlendirildi. Karayolları Genel Müdürlüğü, Mersin'in Gülnar ilçesinde dün sabah başlayıp, Silifke ilçesine de sıçrayan orman yangını nedeniyle tedbir amaçlı kapatılan Aydıncık-Silifke yolunun tekrar trafiğe açıldığını duyurdu. Müdürlüğün sosyal medya hesabından yapılan açıklamada, Aydıncık-Silifke Devlet Yolu her iki yönden taşıt trafiğine açılmıştır, denildi. Tarım ve Orman Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada, Manisa ili Soma ilçesindeki orman yangını kontrol altına alınmış olup, soğutma çalışmaları devam etmektedir. Mersin ili Gülnar ilçesindeki orman yangınını kontrol altına alma çalışmaları devam etmektedir, denildi. Afet ve Acil Durum Yönetimi AFAD Başkanlığı, Mersin'in Gülnar ilçesinde başlayan ve Silifke ilçesine sıçrayarak büyümeye devam eden orman yangını ile ilgili açıklamada bulundu. Yangına müdahale ve tahliyeler hakkında bilgilerin yer aldığı açıklamada şu ifadelere yer verildi: Mersin'in Gülnar ilçesi Büyükeceli mahallesinde bu sabah saatlerinde çıkan orman yangınına müdahale çalışmaları Orman Genel Müdürlüğü, Milli Savunma Bakanlığı, Emniyet Genel Müdürlüğü, Jandarma Genel Komutanlığı, İtfaiye ve destek illerden toplam yirmi dokuz helikopter, on bir uçak, yüz otuz sekiz arazöz, su tankeri dahil, on beş dozer ve sekiz yüz elli personel ile sürdürülmektedir. Yangın söndürme çalışmaları Türkiye Afet Müdahale Planı T A M P kapsamında Orman Genel Müdürlüğü ile eş güdüm halinde iki bin yirmi iki yılında hazırlanan Orman Yangınları Müdahale Planı çerçevesinde yürütülmektedir. Bölgede sekiz adet ambulans, iki U M K timi ile toplam otuz dört sağlık personeli görevlendirmesi yapılmıştır. Yangında etkilenen yirmi kişiden on beşinin tedavilerine hastanelerde devam edilmektedir. Bölgedeki çalışmalara destek vermek üzere Adana ve Niğde İl AFAD ekipleri ile bir mobil koordinasyon tırı görevlendirilmiştir. Jandarma Komutanlığından yüz personel güvenlik ve tahliye çalışmalarını gerçekleştirmektedir. Tedbir amaçlı, Gülnar Büyükeceli Mahallesi'nden yüz on konutun, dört yüz elli vatandaş, Büyükeceli Ortaokulu bahçesine tahliyesi gerçekleştirilmiş olup, tahliye edilen vatandaşlarımız evlerine geri dönüş sağlamıştır. Silifke ilçesi Hırmanlı Mahallesi, Gülnar Koçaşlı Mahallesi, Silifke Yeşilovacık ile Gülnar Dedeler Mahallesi Acarlı mevkiinde toplamda üç yüz yetmiş vatandaşımız tahliye edilmiştir. Tahliye olan vatandaşlarımızın olası barınma ihtiyacı için toplamda sekiz yüz kırk üç kişilik barınma tesisi planlaması yapılmıştır. Alınan tedbirler çerçevesinde yangın, şu an itibarıyla yerleşim yerlerini tehdit etmemektedir. Yangın bölgelerinde gerekli tedbirler alınmış olup bölgelerdeki çalışmalar yoğun bir şekilde devam etmektedir. Gelişmeleri takip ediyoruz. En yeni gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.